Merhaba arkadaşlar, ORİJİNAL YAYINLARI T Y T A Y T Geometri Soru Bankası AÇI-KENAR BAĞINTILARI Test altı ile devam ediyorum. Evet, birinci sorumuz diyor ki A B C üçgeninin kenarları üzerinde hareket edecek iki arkadaştan biri B noktasından diğeri C noktasından A noktasına doğru aynı sabit hızlarla harekete başlıyorlar. Alfa doksan dereceden daha büyük. Buradaki açımızın geniş açı olduğunu söylemiş. A B uzunluğu sekiz, A C A B'den daha büyük. A C uzunluğu daha büyük olduğuna göre ilk defa karşılaştıkları noktanın B C'nin orta noktasına olan uzaklığını alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bunlar ilk defa şu noktada karşılaşsınlar. Burası daha büyük olduğu için mutlaka buraya geçiş yapacak. Yani şuradaki x kadarlık bir uzunlukta karşılaşsın. Eşit hızlarla gittiğinden dolayı burası da sekiz artı x kadarlık bir hızla gitmiş olur. Mesafe gitmiş olur. Ee, ve burada e, B C'nin orta noktasına olan uzaklığı dediği için şurayı da çizdim. Şöyle çizersek bakın bizden istenen yer buranın e, tam sayı değerlerinin toplamı diye sorulmuş. Arkadaşlar şöyle diyelim, bakın burada x, burada sekiz artı x, şuradaki açımız da geniş açıymış. Hatta şuradan bir orta taban çizgisi çizdiğimizde, orta taban çizgisi çizdiğimizde arkadaşlar toplam şuranın uzunluğu sekiz artı iki x. sekiz artı iki x'i ikiye bölmem lazım çünkü bunlar birbirine eşit olduğuna göre ve bunları biz paralel yaptığımıza göre sekiz ise burası dörttür orta tabandan dolayı. Burası da sekiz artı iki x olduğuna göre bunu da ikiye bölersem dört artı x olmuş olacak. Yani şu uzunluk dört artı x, buranın da dört artı x olması için buradaki parçaya dört birimlik bir uzunluk kalacak. Sevgili arkadaşlar son noktaya geldik. Bunlar birbirine paralel olduğuna göre buradaki açı geniş açıysa o zaman buradaki açımız dar açıdır. Zaten bize de şurayı soruyor. Buraya da y demiş olalım. Dar açıya göre düşüneceğiz. Arkadaşlar öncelikle sıfır ile sekiz arasında olduğunu biliyoruz. Y değerimiz sıfır ile sekiz arasındadır. E, dörtten dördü çıkarttım. sıfır, dört ile dördü topladım. sekiz aralığında bu birinci denklem her zaman olması gereken denklem budur. Şimdi buradaki açımız dar açı olduğuna göre dar açıda kenarların kareleri toplamı daha büyük olacak y'nin karesinden. Buradan da dördün karesi dördün karesi on altı on altı otuz iki y kare. Şimdi otuz iki değerine bakıyorum. Yaklaşık olarak değerini hesaplayacağım. Eğer burası otuz altı olsaydı altı çıkardı. yirmi beş olsaydı beş çıkardı. otuz iki şöyle düşündüğümüzde yirmi beş ve otuz altı. yirmi beş olsa beş olacak. otuz altı olsa altı olacak. Demek ki otuz iki sayısı bu aralıkta olduğuna göre beş ile altı aralığında bir sayı. beş nokta altı diyelim biz de. Y değeri beş nokta altıdan daha küçük.
O zaman bu iki denklemi birleştirdiğimizde arkadaşlar sıfırdan büyük, beş nokta altıdan küçük. Alabileceği değerler tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Burada alabileceği değerler arkadaşlar bir olur, iki olur, üç olur, dört olur ve beş olur. beş nokta altı dediğimiz için beş değerini de alabiliriz. O zaman bunların hepsinin toplamına bakarsanız e, birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki idi. beş çarpı altı bölü ikiden on beş olarak bulunur. Yani arkadaşlar burada cevabımız E şıkkı olur. Murat öğretmen öğrencilerinden üç ile on beş arasında üçer adet tam sayı tutmalarını ve tuttukları sayılarla ilgili birer cümle söylemesini istiyor. Buna göre öğrencilerden hangilerinin tuttuğu sayılar bir üçgenin kenar uzunlukları olabilir? Ya burada bir ihtimal var, deneyeceğiz. Şimdi üç ile on beş arasındaki sayılara bakınca arkadaşlar dört, beş, altı böyle böyle devam eder. En son on dörtte biter. En sonuncu sayımız da on dörttür. Buradaki sayılar tek tek hepsini yazmadım. Ayça diyor ki küçük iki sayının toplamı en büyük sayıdan iki fazladır. O zaman en büyük sayıdan iki fazla olduğuna göre küçük iki sayının toplamı en büyük sayıdan iki fazla olduğuna göre arkadaşlar e, demek ki üç tane sayımız var burada. E, küçük iki tanesinin toplamı en büyük sayıdan mesela on dört, iki tanesinin toplamı en büyük sayıdan iki fazla olduğuna göre iki kenarın toplamı arkadaşlar üçüncü kenar olarak üçüncü kenar iki kenarın toplamı üçüncü kenardan daha büyük olacak. O zaman üçüncü kenarın alabileceği maksimum değer zaten on dört olduğuna göre e, burada bir üçgen oluşur. Mesela yedi ile dokuzu seçtiniz. İkisinin toplamı on altı. E, burada da on dördü seçtiniz olur. on üçü seçtiniz olur. Burada seçtiğiniz, seçeceğiniz hepsi olacaktır arkadaşlar. O zaman e, Ayça'nın söylediği doğru. Rıdvan verilen aralıkta en küçük, ortanca ve en büyük sayıları tuttum diyor. En, en küçük sayımız dört. Ortanca sayımıza bakınca arkadaşlar dokuz olacak. En büyük sayımız da on dört. Şimdi iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmak zorundaydı. İki kenarı topladım. dokuz ile dördü topladığımda buradan büyük olması gerekiyordu ama böyle bir şey olmamış. O zaman arkadaşlar burası yanlış. Ardışık sayılar tuttum diyor. Mesela dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on böyle devam ettiğimizde hangi ardışık sayıyı alırsanız alın. Bakın dört, beş, altıyı alın, altı, yedi, sekiz alın, bunları alın fark etmez. Hepsinde arkadaşlar değer olarak baktığımızda iki kenarın toplamı üçüncü kenardan daha büyük olacak. Ee, belki bir, iki, üç olmuş olsaydı olmayacaktı ama burada hepsinde e, bu sağlayacaktır. O zaman cevabımız burada e, Sevil olacak. Tuttuğum sayılardan küçük olanının bir fazlası, yani küçük olanının bir fazlası diğer ikisinin farkına eşittir. B eksi C'ye eşittir diyor. Evet arkadaşlar buna göre bakalım.
Şöyle dediğimizde buradaki C sayısını diğer tarafa atsam A artı C artı bir eşittir B'ye olur. Şimdi üçgen eşitsizliği olsaydı, yani bu üçgenin kenarları A B C olan bir üçgense o zaman A ile C'nin toplamı B'den daha büyük olmak zorundaydı. Ancak burada A artı C artı bir B'ye eşit olabiliyor. Yani arkadaşlar bu iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük değil. Hatta bir fazlası ancak eşit oluyor. Büyük olması gerekirken olmamış. O zaman bu da yanlış söylemiş demektir. Ee, arkadaşlar Ayça ile Sevil hangi şıkta var? D şıkkında var. O zaman cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda bir akıllı telefonun ekranına eşit aralıklarla yerleştirilen birden dokuza kadar olan rakamlar ile ekrana parmağını, parmağımızı kaldırmadan sürekli dokunarak elde edilen çizgilerin birleştirilmesi ile ekran kilidi oluşturulabilmektedir. Bu telefonda ekran kilidi oluşturmak isteyen Nehir, ekran kilidi için birleştirmeyi düşündüğü üç rakamı dar açılı bir üçgenin köşeleri olacak şekilde belirlemek istiyor. Buna göre Nehir'in ekran kilidinin şifresi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şıkları şöyle şuraya yazarsam üç yüz seksen bir, yüz altmış yedi, dört yüz otuz sekiz, yedi yüz yirmi dokuz ve iki yüz elli dokuz. Evet arkadaşlar, bunlara baktığımızda şıklar da sırasıyla bu şekilde gelmiş oldu. Arkadaşlar üç yüz seksen bir sayısına bakıyorum. üç, sekiz, bir. Bakın şöyle devam ettiğimde üç yüz seksen bir dar açılı bir üçgen olur. yüz kırk yedi, yüz kırk, yüz altmış yedi pardon. yüz altmış yedi şurası altı. yüz altmış yedi değerine baktığımız zaman buradan da dar açılı bir üçgen olur. O zaman bu da olur. dört yüz otuz sekiz değerine bakınca dört, üç, sekiz, dört yüz otuz sekiz dediğimizde dar açılı bir üçgen olur. yedi yüz yirmi dokuz dediğimiz yer arkadaşlar yedi yüz yirmi dokuz. yedi yüz yirmi dokuz da, e, yine dar açılı bir üçgen olur arkadaşlar. Sanki üç yüz seksen bir sayısıyla yedi yüz yirmi dokuz sayısı birbirinin ters çevrilmiş hali gibi düşünün. iki yüz elli dokuza dikkat edin arkadaşlar. iki yüz elli dokuz, iki, beş, dokuz. Yani şöyle düşündüğümüzde buradan buraya bakın. Buradan buraya geldi ve buradan da buraya geldi. Buraya baktığımızda şimdi, e, şuradaki açının geniş açı olduğunu söyleyebilir miyiz? Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta şöyle düşünün. Bunu devam ettirdiğimde sonuçta eşit mesafeli demiş. Şuraya doksan derece dersem, şuraya doksan derece dersem doksan artı bir şey. Yani o zaman buradaki açı dar açı olduğuna göre buradaki açının geniş açı olması gerekiyor. Yani cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar.
Dördüncü sorumuzla devam edelim. Verilenlere göre A B C D dörtgeni olan bir köpek kulübesi yapılmıştır. Buna göre arkadaşlar çevre A B C D'nin en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Çevre A B C D'nin en büyük tam sayı değeri. A B C D'de baktığımıza göre şuraya x desek, buralara da y demiş olsak arkadaşlar. Şimdi buradaki uzunluğa baktığımızda x'in tanım aralığı altı ile dördün farkı iki, toplamı on olacak. X değerimiz arkadaşlar iki ile on aralığındaki değerleri almış oluyor. Bu birinci denklemimiz. İkinci denkleme baktığımızda şurada y'ler var. Y'ler için düşünüyorum bakın. Buradan itibaren şöyle düşündüğümde ondan altıyı çıkartırsam dört. Şuraya yazayım. dört. on ile altıyı toplarsam on altı. Y değerimiz burada geldi. Aynı y değeri bir tane de buradan var. on üçten dördü çıkartırsam dokuz. on üç ile dördü toplarsam on yedi. Buradan da y değerini bulmuş oluyorum. Arkadaşlar dikkat ederseniz iki tane farklı y değeri var. O zaman bizim yapmamız gereken bu y değerini ortak, yani biraz daha daraltmamız gerekiyor. Bu durumda da dokuz ile on altı arasında olacaktı. Hatırlarsanız küçüğün büyüğü, büyüğün küçüğü demiştik. dokuz ile on altı arasında dokuz y on altı. Yani e, kesişim kümesi en dar kapsamlı küme olarak düşüneceğiz. Eski testlerin bazılarında ben çözmüştüm bir önceki testlerde. E, dikkat ederseniz orada da e, bunun nasıl yapıldığını açıklamıştım zaten. E, böyle baktığımızda y değerinin dokuz ile on altı olduğunu biliyoruz. Bize lazım olan şey nedir? iki tane y artı x, iki y artı x artı arkadaşlar on üç, on, yirmi üç birimlik bir parça. Bizden istenen yer bu. Bu ifade isteniyor. Elimizde de iki y lazım. iki y lazımsa o zaman ben burayı iki ile genişleterek yazayım. on sekiz, iki y, on altı, iki ile çarparsak otuz iki oldu. Şuradaki değeri alalım. iki, x buradan da on olmuş oldu. Bizden en büyük değerini istediğine göre sağ taraf önemli. Yani burası kırk iki. Demek ki burası kırk iki ile yirmi arasındaki değerler olacak. iki x artı y'nin alabileceği en büyük değer arkadaşlar burada kırk bir olur. iki x artı y'nin alabileceği en büyük değer kırk bir olmuş olacak. kırk bir artı yirmi üç toplamda da altmış dört birim olur. Yani cevabımız E şıkkı çıkar. Beşinci sorumuzla devam edelim. A K F doğrusal, D E F doğrusal noktalardır. Yukarıda verilen şekilde B C on iki santim olduğuna göre üçgenlerin çevreleri toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? B C uzunluğunu on iki birim vermiş arkadaşlar. Şurada bir tanesinden göstersek zaten hepsinde aynı mantık gelecek. Ee, bu ikisinin toplamı üçüncü kenardan büyüktür. Evet, A kenarı arkadaşlar, A kenarı B artı C'den daha küçüktür. Bu bir.
Şimdi buradakilere harf değeri vermiyorum. Şuraya e, D diyelim. Buraya da E diyelim aynı mantıkla. Bu ikisinin toplamı D'den daha büyük. Bu ikisinin toplamı, bakın şunların ikisinin toplamı burada olmuş olacak. Şöyle yazalım. Bunların ikisinin toplamı da E'den büyük. Bunların ikisinin toplamı da arkadaşlar E'den büyük. Şöyle dikkat ederseniz A, B, C yani bunların toplamı, bunların toplamı o zaman e, hepsi üç tane üçgenin toplamı olacak. Şimdi arkadaşlar bize lazım olan şeyler, dikkat edin, çok dikkat edin. Burası, burası ve şuranın toplamını bulursam zaten bunların toplamı on iki olarak verilmiş. Şurayı taraf tarafa toplarsam A D E, A D E yani bunları taraf tarafa topladığım zaman on iki. A D E'nin toplamı on iki. O zaman şu daire içine aldıklarım arkadaşlar bunların üçünün toplamı ne olmuş olacak? En küçük on ikiden büyük en küçük değer ne olacak? on üç olacak. Demek ki bunların toplamı on üç. E, buradan B C uzunluğunu da on iki olarak biliyoruz. O zaman toplam değeri ne olacak? yirmi beş olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam edelim. K noktası üzerinde bulunan bir çocuğun yolun iki kenarı üzerinde A ve B noktalarında yola dik konumda bulunan uzunlukları altı metre ve dört metre olan iki ağaca uzaklığı sırasıyla on dört metre ve üç metredir. İki ağaç tam diplerinden A B üzerine devrildiğinde çocuğun bu iki ağaç arasından geçebileceği yolun genişliğinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor bize. Evet arkadaşlar, sorumuz çok açık. Ee, bu şekilde çözmeye çalışalım. Bunun buraya olan uzaklığı ve buraya olan uzaklıkları net olarak verilmiş. Kaçar santim? Burası üç santim, burası on dört santim olarak verilmiş. Şimdi bu ağacı buraya devirdiğimizde ve bu ağacı da buraya devirdiğimizde biz bu devirme işlemlerini yapalım. Bunu buraya devirdik. Şuraya kadar geldiğini düşünelim. Bunu da buraya devirdik. Bu da buraya kadar geldi. Bir tanesinin boyu dört metre, birisininki altı metreymiş. Bununki dört metre olsun. Bunu biraz daha büyük çizdik. altı metre olsun. Şu aralıkta bir parça kaldı. Bu geçebileceği alanı, e, oradan geçebileceği yeri soruyor. Arkadaşlar bunu şu şekilde yapabiliriz. Yine üçgen eşitsizliğinden, doğrusallık olduğu için üçgen eşitsizliğinden kullanabiliriz. on dört ile üçün farkı on bir. on dört ile üçün toplamı arkadaşlar, on dört ile üçün toplamı on yedi olmuş olacak. Farkı on bir, toplamı bu. Ama baktığımızda on artı x. Ortaya gelen sayı da on artı x. Buradan işlem yaparsak, yani bu tip işlemleri de şöyle yapacaktık biliyorsunuz. Şunların ikisi bunların ikisi olarak düşüneceğim. Bu onu buraya atarsam birden büyük olacak x. Bunu bu tarafa atarsam yediden daha küçük olacak. Bu durumda e, bunun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuştu. yediden bir arasında, yedi ile bir arasında arkadaşlar beş tane sayı var. iki, üç, dört, beş, altı. Baktığınızda beş adet sayı var bu aralıkta. Demek ki cevabımız arkadaşlar beş, yani C şıkkı olacakmış.
Yedinci sorumuzla devam edelim. A B beş santim, B C dokuz santim olarak verilmiş. Burası beş, burası dokuz olarak verilmiş. B A C doksan dereceden daha büyük, yani geniş açı olarak verilmiş. E, şekil birde verilmiş. B A kenarı A C kenarı üzerine şekilde gelecek şekilde katlandığında şekil ikideki gibi B üssü noktası A ile C noktaları arasında kalmaktadır. Arkadaşlar şimdi buradaki parça üzerine katlanıyormuş. Bu bunun üzerine katlandı. Katlama varsa mutlaka açıortay vardır. Burada da aynı açıortay olacak. Şuradaki parçamız ne kadar uzunsa bu kadar da orası uzun demektir. Buradaki parça beş, buradaki parça beş olmuş olacak. Arkadaşlar şimdi A C kenarının uzunluğunu alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. A C kenarı burada zaten bir şekilde bulabileceğimiz bir yer aslında. Ee, buradan baktığımızda beşin karesi artı x'in karesi küçük olur dokuzun karesinden. Çünkü e, geniş açı olduğuna göre bu şekilde yazabiliriz. E, seksen birden yirmi beşi çıkartacağız. seksen birden yirmi beşi çıkartırsak e, ne yapıyor? E, kırk küsür mü yapıyor? X kare küçüktür elli altı olacak. Bu da arkadaşlar x'in değerinin yedi küsür olduğunu, kırk dokuz olsaydı buna göre yedi olacaktı. elli altı olduğuna göre yediden daha büyük bir sayı olmuş oluyor. Demek ki x sayısı yediden daha küçük. yedi nokta küsürden daha küçük. Ona yedi buçuk falan diyelim. yedi buçuktan daha küçük olsun. Ee, buradan devam ettiğimizde şimdi arkadaşlar A C için bir sınırlama daha var. Şurada bakın dikkat edin. Ben burayı beş olarak biliyorum buraya kadarı. O zaman A C uzunluğu beşten kesinlikle büyüktür. Buradan bakarsanız A C uzunluğu beşten daha büyüktür. Şuranın tamamı x. E, x değeri beşten kesin büyük. O zaman beşten büyük, yedi buçuktan küçük. Alabileceği değer altı ve yedi değerler olacak. Bize bu iki değerin toplamını sormuş. O zaman cevabımız on üç olur. Sekizinci sorumuzla devam edelim. Bir evin önünde üçgen şeklindeki bahçenin köşelerinde Nevra, Sare ve Ceylin adında üç arkadaşın karşı kenarlara uzaklıkları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Sare'nin karşı kenara uzaklığı en büyüktür. Arkadaşlar karşı kenara uzaklığı en büyükse, yani buraya dik uzaklığı en büyükse o zaman en küçük açı Sare'nin bulunduğu yerdedir. Çünkü açı küçüldükçe mesafe uzayacaktır. Yani şöyle kalemi e, sıranın şeyin üzerine koyun. Sıranın üzerine iki tane kalemi tutun. E, açıyı açtığınızda sıraya olan mesafenin küçüldüğünü, e, açıyı daralttığınızda, kalemleri birbirine yaklaştırdığınızda, üçgen şeklindeki kaleminizi birbirine yaklaştığınızda e, açının biraz daha e, yere uzadığını görürsünüz. Açı daraldıkça o zaman yüksekliğin büyüdüğünü görürsünüz. Demek ki elli derecelik bu açı olduğuna göre buradan yükseldiğini görmüş oluyoruz. En büyük o zaman burası, yükseklik en büyükse açı en küçük olur. Yani yardımcı elemanlarla zaten e, kenarlar arasında tam ters bir sıralama vardır.
Şimdi devam edelim. Nevra'nın karşı kenara olan uzaklığı en küçüktür. Nevra'nın en küçük olduğuna göre mesela ben buradaki açıya x açısı desem, buradaki açıya y açısı demiş olsam arkadaşlar en küçük bu olduğuna göre x açısı en büyük açı olacak. Uzaklık olarak en küçük. Sonra y en küçük de buradaki elli derece olmuş olacak. X artı y'nin değerini de yazalım. X artı y değeri de buradan yüz otuz derecedir. Evet, buraya göre bu kadarını yazdık. Şimdi devam edersek bu bilgilere göre Ceylin'in bulunduğu köşedeki açının en büyük tam sayı değeri nedir? Yani y'nin alabileceği en büyük değer nedir diye soruyor. Bu tip sorularda eşitmiş gibi düşüneceğiz. Bunlar birbirine eşit olsaydı eğer altmış beş altmış beş olurdu. Ama dikkat ederseniz bunlar birbirine eşit değil. X daha büyük. O zaman ben buraya altmış altı seçersem buradaki değer de altmış dört olarak maksimum alabileceği değer olmuş olur. Evet, yani buradaki altmış altı derece buranın minimum değeri iken bu da bunun altmış dört değeri bunun maksimum değeri olmuş olacak. Cevabımız da B şıkkı olur arkadaşlar. Ve bu şekilde e, açı kenar bağıntımızı da bitirmiş olduk. E, açı kenarın son testiydi bu. Bununla birlikte bu konuda bitmiş oldu arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.